Kıymetli arkadaşlar, yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu nota solfej videomuzda daha önce dersini yapmış olduğum Karadeniz türküsü olan Oy Trabzan Trabzan, İnşallah bu bildiğimiz Trabzan değil de Trabzon'u kastediyordur. O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Hüseyin Dilaver kaynaklık etmiş. Birçok Karadeniz türküsünde olduğu gibi 1954 yılında Muzaffer Sarısözen tarafından derlenip notaya alınmış olan bir türkü. 5 zamanlı olan bir türkü. Referans sesimizi alalım ve uşak bu türküyü seslendirelim. Do, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, re, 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 do, si, do, si, la, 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 si, la, sol. Karar solde bitiyor ama bu asma kalış arkadaşlar. Eser la kararlı, bunu unutmayalım. Hemen buradan dönüş alıyoruz. Do, re, mi, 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 re, do, re, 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 do, si, re, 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 do, si, do, si, la, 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 si, la, sol ve devam ediyoruz. Sol, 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 do, si, la. Tekrar sol, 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 do, si, la ve devam ediyor artık son bölüm. Re, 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 do, si, re, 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 do, si, do, si, la, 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 si, la, sol. Ve buradan senyo ile dönüş yapmış. Oraya da dönelim. Sol, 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 do, si, la. Sol, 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 do, si, la. Re, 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 do, si, re, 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 do, si, do, si, la. La, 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 si, la, sol. Evet. Oldukça basit ezgisi olan bir türkümüz arkadaşlar. Video bilgilerindeki ders linkine ve performans videosunun linkine göz atmayı ihmal etmemenizi tavsiye ederek bu videoyu tamamlıyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.